Merhabalar, şu anda neredeyiz? Şu anda Hırvatistan'da Dubrovnik'teyiz. Burada ne yapacağız? Hayatımızda ilk defa yelkenli tekneyle seyahat edeceğiz. Mljet Adası'na gideceğiz. Oradan başka bir adaya daha geçeceğiz. Çok güzel yerlerde yemekler yiyeceğiz. Zamanımız kalırsa Dubrovnik'in içinde keşfedeceğiz. Ama neden bu kadar farklı bir deneyim? Çünkü hayatımızda ilk defa yelkenliyle gideceğiz. Ama bir taraftan da hava koşulları da bugün çok sertmiş, çetinmiş, rüzgar varmış. Bilenler için 25-30 knotmuş. Gerçekten farklı bir deneyim bizi bekliyor. Haydi Hırvatistan'da yelkenli tekneyle seyahatimiz başlasın. Şimdi Dubrovnik Havaalanı'na indik, Hırvatistan'a geldik. Bizim ilk Hırvatistan seyahatimiz bu arada. Uçuş çok kısaydı, yaklaşık böyle 1,5 saat falan sürdü. Yaklaşık yarım saatlik yolumuz varmış marinaya. Uber ya da Bolt çağıracağız. Hadi bakalım tekne seyahatimiz başlasın. Şimdi tam çıktık, Uber mi Bolt mu çağıralım diye şöyle etrafa bakarken, çözmeye çalışırken şöyle bir fiyat listesiyle karşılaştık. Taksilerin fiyat listesi direkt Dubrovnik'e bakalım 43-48 euro arası gidiyor ama Bosna Hersek ve Montenegro'ya da burada gidebiliyorsunuz taksiyle. Budva'ya mesela 180 euroya gidiyor. İşte Podgorica'ya 240 euroya gidiyor. Kotor'a yine 170-180 euroya gidiyor. Sarajevo'ya işte Mostar'a mesela Mostar'a 270 euroya gidiyormuş. Detaylı taksi ücretlerini de çektim. İsterseniz videoyu durdurup inceleyin. Gördüğüm kadarıyla taksilerde bir standart yok. Yani Mercedes de gelebiliyor, Citroen de gelebiliyor. Yani çok sivil taksi gibi gerçekten. Yarım saatlik yolculuğumuz demiştik. Şimdi Uber fiyatlarına baktık. Hatta bir de Uber çağırdık. 28 euroya yarım saatliğine gideceğiz. Gayet güzel aslında. Hello. Geldik şimdi arkadaşımızı bulacağız. Şimdi bavullarımızı bıraktık tekneye, yemek yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bizim olduğumuz marina şehir merkezinde, yani Eskişehir'e, Dubrovnik'in Old Town'una yaklaşık işte 5 dakika mesafedeymiş araçla. Şimdi biz bir Uber çağırdık. O da yaklaşık 10 euro tutuyormuş. Bakalım şehir merkezinde bir restoranda yemek yiyeceğiz. Şimdi şehir merkezine geldik. Aslında şehir merkezinde kocaman bir kale görüyorsunuz önce. Kalenin içiymiş aslında Old Town denen eski şehir. Şimdi oranın içindeki restoranımıza gidiyoruz. Kalenin içine girdiğimizde çok başka bir dünyayla karşılaştık. Çok keyifli. Tam bir Avrupa ülkesi gibi bir taraftan böyle caz sesleri yükseliyor. İşte insanlar yürüyüş yapıyor ve şöyle gördüğünüzde de tarihi işte bir kule var. Zaten ben böyle taş dokusunu çok severim. Doğal dokuyu. Sapsarı. Keşke gündüz de görebilsek. Fırsatımız olmayacak ama size gösterebildiğimiz kısmını göstereceğiz şimdi. Çok doğal davranın dediğimde.
Çok güzel bir restorana geldik. Aslında biraz daha gündüz olsaydı manzarası da şahaneymiş ama böyle bile harika. Şimdi çok güzel bir restorana getirdi arkadaşımız bizi. Hemen de böyle denizin karşısında bir yerdeyiz. Yani bir taraftan hangar gibi de sanki hangarı böyle renove etmişler gibi. Ama çok da şık. Ne sipariş ettik? Şimdi deniz mahsulleri, tabii buraya gelince deniz mahsulleri söyledik. Burrata söyledik, 16 euroydu. Hatta 16.3 euroydu. Burası euroya yeni geçtiği için hep böyle küsuratlıymış aslında bütün fiyatlar. Karides carpaccio söyledik, o da 17 euro civarındaydı. Bir de aynı zamanda burada çok güzel bir lezzet varmış. Ahtapot salatası söyledik, o da çok güzelmiş. O da yaklaşık 20 euro civarıydı. Yani hepsini ben biraz aşağı yuvarladım, öyle düşün. İşte 16.3 euro, 17.3 euro gibi. Gelsin lezzetlerine bakacağız. O kadar güzel yemekler geldi ki başlangıçlar sanat eseri gibi. Şu tabağı göstermek istiyorum size. Şimdi aslında bu yanlış gelen bir tabaktı. Ahtapot salatası söylemiştik. Bir de karides carpaccio istemiştik ama bize yanlışlıkla ahtapot carpaccio geldi. Ya dedik biz karides carpaccio istiyoruz falan deyince sonra geri getirdiler. Ya dediler bunları lütfen tadına bakın. Hani hazır yaptık bari güme gitmesin ama şu tabağı göstermek istiyorum. Yani müthiş bir şey. Tek tek anlattı bize neyin ne olduğunu. İşte şu kurutulmuş domateslerden yapılıyormuş. Üstüne şunlar havyar gibi görünenler başka bir şeymiş. Balzamik sirkeyle yapılıyormuş. Kaparisi var, o var, bu var. Muhteşem. Şu tabağı da yine göstermek istiyorum. Burada da şöyle anlattı. Mesela şu pirinç patlağı, yani işte sünger gibi pirinçtenmiş. İşte şu limondan yapılmış böyle bir sos gibi bir şeymiş. Jölemsi bir şeymiş. Zaten hepsi yenebiliyor. İşte kaparisi var, o su var, bu su var. Hani şu bile bizi mest etti. Çok güzel bir yere getirmiş bizi Coşan. Soğuk başlangıçlar bizim aklımızı başımızdan aldı, <laughs> öyle söyleyeyim. O kadar böyle iddialı bir giriş yaptılar ki lezzetleri de görüntüleri kadar güzeldi. Tabakları sıyırdık. Şimdi ana yemeklere geldik. Ana yemeklerde ne söyledik? Taygun siyah risotto söyledi. Arkadaşımız Coşan sailor risotto söyledi. Ben de levrek söyledim ama levreği böyle fırında söyledim. O vardı seçenek olarak ki ızgara tercih ederim normalde. Açıkçası şöyle ana yemeklerden ziyade başlangıçları daha çok tercih ederdim ben şahsen. Taygun'un siyah risottosu güzeldi. Benimki de yani eğer böyle fırında daha hafif sebzeli pişmiş şeyler seviyorsanız, balık seviyorsanız bu da lezzetliydi. Kurumamış, güzel gelmişti. Sailor's risotto vardı. Denizci risottosu bana biraz salçalı gibi geldi. Lezzetsiz diyemem bu arada. Bütün yemekler güzeldi ama başlangıçlar o kadar iddialıydı ki biraz hem görsel hem de lezzet olarak onların devamı gelirdi gibi düşünmüştük. Belki o yüzden çıtayı çok yüksekte başlattıkları için normalde bunlar gelse de hakikaten çok çok beğeneceğimiz bir yemeklerdi. Ama buraya geldiğinizde bence başlangıçlara ağırlık verin. Hakikaten çok keyifli bir restoran. Tamamen önümüz deniz. Şık da bir restoran. Çok da tatlı bir müzik çalıyor. Ortamı da çok güzel. Burası bizden çok geçer not aldı.
Şimdi restorandan çıktık. Bu eski şehrin tam içinden böyle sokaklarına geze geze gidiyoruz. Şimdi biz aslında Eylül'ün sonunda geldik buraya, Dubrovnik'e, Hırvatistan'a. Şu anda da saat gece 12'ye 5 var. Ona rağmen gerçekten gece hayatı da cıvıl cıvıl ve çok hareketli. Şimdi işte restorandan sonra belki bir yerlerde dururuz, bir şeyler içeriz dedik. Şimdi sokakları keşfediyoruz ama hani bu görüntü de tam böyle yaz akşamları gibi ve düşündüğümüzden çok daha hareketli çıktı. Şimdi sokaklara dalalım bakalım. Çok hareketli. <laughs> Aa, bildiğiniz Beyoğlu burası. <laughs> Peki. Yani kültür aynı değişmiyor. Hava güzelse herkes gerçekten dışarılarda sohbet ediyor. Sıkışık olduğunu söyleyebilirim. Ve birden bitiyor. Ferah çıkıyorsunuz ama bizim alışık olduğumuz konseptler bunlar. Sıkış tepiş. Yani Dubrovnik yaşıyor diyebiliriz. Burada çok dolu olan iki tane mekan var bizim gördüğümüz. Onlardan bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Şu anda Karaka'dayız. Irish Pub'dayız. Ne söyledik? Gin tonic söyledik. Aynı zamanda da bira söyledik. Gin tonic 12,5 euroya geliyor. Bira da 9,5 euroya geliyor. Ama mesela işte toniğini yanında getiriyorlar falan, öyle söyleyeyim. Hani şişeyle getiriyorlar, siz koyuyorsunuz. Çok keyifli. Yani bizim böyle Taksim'de, Beyoğlu'nda alışık olduğumuz bir kültür. Herkes böyle tatlış tatlış sohbet ediyor. İster içeride sohbet edersiniz, ister dışarıda böyle ayakta durursunuz. Taygun'cum da belki içeriği çeker bu vesileyle. Ben de mola veririm. Günaydın. Bugün gerçekten pırıl pırıl bir sabaha uyandık ama rüzgarlı bir sabaha uyandık. Şimdi sabahleyin gittik marketimizden kahvaltılık bir şeylerimizi aldık. Teknede her şey var, kahvaltı edeceğiz. Sonra ne yapacağız? Bir 3 saatlik yolumuz var ama biraz rüzgarlı bir güne uyandık. Şimdi kaptanımız diyor ki çok da geç kalmadan yola koyulalım çünkü biraz çetin bir hava koşulu var gibi bugün diyor. Mljet Adası'na gideceğiz. Yol aslında zaten çok keyifli geçecek tahmin ediyorum. Umarım rüzgar da bize el verir ama önce size teknenin içini göstereceğim. Hadi gelin. Şimdi bu kısım teknelerle ilgili biraz daha haşır neşir olanlar için gelebilir. Hemen anlatacağım. Sakın söylemeyin. Tekne Jeanneau Sun Odyssey 490 diye geçiyor. 49 fit bir tekne. Gerçekten çok konforlu. 4 tane kamerası var. Her kameranın da ayrı banyosu var. Aynı zamanda ön tarafta da kaptanın kamerası ve banyosu varmış. Şimdi gelin hadi içeri görelim.
Normalde daha önce bir tekne seyahati yapmadıysanız genelde kafanızda şu bilgi olabilir. Hani böyle eğeceğim, işte sıkışık tepişik bir yer olacak, kafam her yere eğilerek mi geçeceğim gibi bir düşünce olabilir. Hiç değil yani, gerçekten çok konforlu bir yelkenli bu. 4 tane kamarası var ve her bir kamaranın kendi banyosu, tuvaleti var. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir tanesine girelim, size göstereyim. Yani tabii ki bu tekne olarak düşündüğünüzde büyük bir otel odası gibi düşünmeyeceksiniz. Ama ona rağmen gördüğünüz gibi hani çok geniş ve ferah. Şurada zaten tavan penceresi olması muhteşem bir şey. Bütün bu işte yastıklarınız, havlularınız, işte yorganlarınız hazır. Sanki bir Airbnb oteli gibi aslında. Hazır bekleniyor. Şurada da bir dolabı var. Tabii tekne seyir halindeyken sürekli sallanabileceği için her şeyi sabitlemişler. Şurada da mandal var. Dolabın kapakları falan böyle. Biz yerleştik tabii. <laughs> Şöyle bir dolap var. Bütün kameraların banyosu var demiştik. Banyoyu da gösterelim. Yani gördüğünüz gibi zaten pencereleri olduğu için ışıl ışıl, yani en böyle güneş alan yerleri banyosu olabilir. Ferah, tertemiz. Burada tabii sadece tuvalete asla ve asla herhangi bir tuvalet kağıdı vesaire atmıyorsunuz. Eğer tuvaleti bloke ederseniz de 200 euro ödemek zorundasınız. O yüzden en dikkat etmeniz gereken şey tekne seyahatinde bu. Banyo tuvalet tabii aynı yerde. Şurada gördüğünüz gibi burada duş başlığı da var. Bir de karşı taraftaki iki kameradan bir tanesini göstereyim. Hadi gelin. Bir solda bir sağda yine kameralar var. Yine ikisinin de tabii ayrı ayrı banyosu var. Ve bence en güzel şeylerden bir tanesi de temiz hava alabiliyor olmanız. Pencereler açılıyor, sineklikleri de var. Hemen şurada da banyosu var. Ben de şuradan <laughs> geleyim de. <laughs> Hello. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz, gayet konforlu, fonksiyonlu bir banyo. Şimdi gelelim mutfağına. Genelde en çok mutfak ve yatak odaları zaten merak ediliyor. Mutfakta da her şey düşünülmüş ama özellikle bizi çok etkileyen bir özellik var. İlk defa tekne seyahatimiz olduğu için belki alışkın olanlar vardır ama şu en çok hoşumuza giden orijinal şeylerden bir tanesiydi. Yani seyir halindeyken rüzgar alıyor, dalga oluyor, sonuçta bir hareket ediyor tekne. Dolayısıyla burada siz sıcak bir şeyler pişirdiğinizde, yemek pişirdiğinizde şu gördüğünüz gibi tekneyle birlikte sallandığı için hiçbir şekilde düşme gerçekleşmiyor. Ama onun dışındaki her şeyi sabitlemek zorundasınız. Şöyle şöyle gözlere koymak zorundasınız. Buralarda bir şey bırakmıyorsunuz. Mesela şunları biz direkt yerlerine yerleştireceğiz, öyle söyleyeyim. Gelelim kapkacak araç gereç kısmına. Bir saniye. Önce buzdolabını göstereceğim. Burada buzdolabı nerede diye düşünüyorsunuz. Her alan gerçekten çok iyi kullanılmış. Hatta biz sabahleyin alışveriş yaptık. Gördüğünüz gibi doldurduk bile. Çok geniş bir buzdolabı var. Yani 2-3 gün seyir halinde olabilirsiniz. Bir koyda kalabilirsiniz. Markete gitmeyebilirsiniz. Stoklu yeriniz var. Yemek yapmak isterseniz kapkacak nerede? İşte burada. Yine tencereniz, tavanız, rendeniz, her şey var. Bir de tabii tabak çatal nerede derseniz o da yine şöyle mandalla açılıyor dolap kapakları. Yine burada bütün ihtiyacınız düşünülmüş. Kalabalık bir ekip olarak gelirseniz de tabaklar çok bol. Neden? Çünkü burada 8-10 kişiye kadar kalınabiliyor. Şurası 2 kişilik bir yatak oluyormuş. Ama hani ideali ne derseniz bizce hani 6 ila 8 kişi, her kamaranın tabii banyosunun olması da bunu daha mümkün kılıyor. Burada da yine pek çok bölmesi var. İşte kahve makinesi var.
Sabah da alışveriş yaptık. Bütün bunları da biz yerleştirmiştik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biz kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra kaptanımızla seyre başlayacağız. Şimdi marinadan ayrılmadan önce telsizle bilgi vereceğiz. Bakalım şimdi kaptanımızın yönlendirmesiyle <laughs> bakalım ayrılabilecek miyiz, ayrılamayacak mıyız göreceğiz.
Recepcija.
Rolümü çal. <laughs> ACI Marina, ACI Marina, this is Caruso.
ACI Marina.
We are leaving in 5 minutes.
Okay, thank you.
Thank you. Over. Düşmez şaşmaz bir Allah görüyorsunuz. Öyle tekne yan gelip yatma yeri değildir arkadaşlar. Oturacaksınız, çalışacaksınız. <laughs> Tabii ki yelkenli de yapacak çok iş var hepimize. <laughs> Şu anda kameraman görevini ben devraldım çünkü Taygun'cum kaptanın verdiği işleri yapıyor şu anda. Çok sakin bir yol oluyor yelkenliyle gerçekten. <laughs> Çok konforlu bir seyahat. Ya adrenalin dolu, çok keyifli. Yani kaptana güvenirseniz. <laughs> Valla kaptanımız 10 numara 5 yıldız. Kaptanınıza güvenirseniz çok keyifli çünkü 45 derecelik açıyla gidiyorsunuz. Şimdi Coşan dedi ki arkadaşımız, dedi ki ne olursa olsun bu teknenin dedi devrilme riski yok. Bilmiyorum fizik kurallarında böyle bir şey nasıl açıklanıyor ama yelkenlimiz devrilmiyormuş, onun rahatlığı var. Yani çok keyifli ama. <laughs> Çok zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Neyse yaklaştık galiba değil mi kaptan? Yaklaşmadık diyor. Yarıladık mı? Yarıladık. Ya böyle güzellikler oluyor. Bu arada buna sağanak deniyormuş. Biz sadece yağmurda sağanak var sanıyorduk ama çok böyle şiddetli tam rüzgarın içinden geçerken dikkat sağanak diyor kaptan. Biz de tabii ona göre şekil alıyoruz. Şekil alıyoruz derken nasıl daha iyi çekebiliriz <laughs> diye kelle koltukta seyahat ediyoruz. Ama gerçekten çok keyifliymiş. Yani ben sürekli her gün kendim çıkıp yapar mıyım?
Yapmam, biraz daha keyif insanıyım ama bundan keyif alan için muazzam bir deneyim. <laughs> Bu tarz tabii seslerden falan biraz endişe ediyorsanız sizin için biraz uzun bir yolculuk olabilir. Ama kendinizi deneyime bırakırsanız, doğaya bırakırsanız, savaşmaz, uyum sağlarsanız da müthiş keyifli bir şey. Ya seyir halinde olmak zaten güzel olan burada. <laughs> Ama yani kolay bir deneyim değil, onu da söyleyeyim. Aa, şurada şurada Taygun. Evet, yaklaşık 5 saatlik yolculuğumuz sonunda Mljet Adası'na vardık. Hemen arkamda da bizim teknemizi görüyorsunuz. Şimdi tabii biraz böyle rüzgarlı bir gündü. Tam tadını çıkararak, tam bir yelkenli deneyimi yaşayarak geldik. Akşam 7'de rezervasyonumuz var. Bir restoranda yemek yiyeceğiz ama biz çok acıktık. Öncesinde bir şey atıştırabileceğimiz bir yer var mı ona bakacağız. Ama isterseniz burada tabii teknelerini yanaştırıyor herkes. Denize giriyorlar. Paddle yapıyorlar aynı zamanda. Bu arada ada da çok büyükmüş. Bu sadece küçücük bir kısmı, koy kısmı. Şimdi kendimize bir önden atıştırmalık bir şeyler yiyebileceğimiz restoran bulabilecek miyiz? Ona bakacağız. Su inanılmaz berrak. O kadar güzel ki. Şimdi hemen yanımda da 70-80 yaşlarında bir beyefendi denize girdi. Deniz çok güzel dedi, su çok güzel dedi. Vallahi işte teknemiz de bu. Çok güzel. Yani tam yazlık kültürü de var. Yani şurada yemeklerini yiyorlar. Şurada bir tane taş bir fırın da yapmışlar. <laughs> Yani öylesine bir yazlık deyip geçmek istemiyorum. Burası çok tatlı bir ada. Çok sakin her şeyden önce. Hiç ses yok. Tabii ki araç trafiğinin olmaması da çok büyük etken. O kadar huzurlu ki. Kuş sesi bile yok. <laughs> Bu kadar sessiz bir yerde olmayalı çok uzun zaman olmuş. Öyle söyleyeyim. Şuna bakar mısınız? Dubrovnik'te şöyle güzel bir şey gördük. Her böyle işte 3 yıldızlı olsun, işte apart otel olsun, hepsinin üzerinde standart şöyle levhalar var. Dolayısıyla oranın ne olduğunu anlıyorsunuz, işte pansiyon mu. Burada da yine öyle irili ufaklı bir takım oteller var ama kimse yok. Açız. Açacaksın buraya bir gözlemeci, bak nasıl iş yapıyor. Sen de mi açsın çocuğum? Maalesef karnımızı doyurabileceğimiz bir yer bulamadık. Yani biraz şöyle yürüyünce bir restoran bulduk ama yani hani böyle kimsecikler yok. Hani mutfaktan bir şey istesek 2 saatte pişecek gibi. Çok güven telkin etmedi. Fazlasıyla sakin bir ada. Halbuki çok da tekne var, onu çözemedik. Bir tane yer vardı. O da dediler ki işte akşam biz 50 kişilik bir grup ağırlayacağız. Dolayısıyla şu anda mutfağımız açık değil. Sadece size içecek bir şeyler verebiliriz dediler. Şimdi biz de teknemize geri dönüyoruz. Yaklaşık işte 1,5-2 saat kaldı rezervasyonumuza. Dolayısıyla teknede bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da yemeğe.
Bu arada gördüğünüz gibi aslında sakin dedik ama bir sürü tekne var. Bir sürü de insan var tabii. Her bir teknede 5-6 kişiyle geliyor insanlar. Ama ona rağmen bilmiyorum. Yani burada gerçekten bir restoran açığı var. Beni duyun. Neredeyiz? Mljet Adası'ndayız. Hırvatistan. Yelkenli mi var, derdim var. Vallahi gördüğünüz gibi <laughs> burada. Sanırım yukarıda en tepede hem de halatlar böyle birbirine karışmış. Bir tane cengaver kız da çıkıyor şimdi. Orada şurada gördüğünüz gibi şu anda şurada kız şuradaki düğümü çözmek için çıkıyor diye anlıyoruz biz. Vallahi kaç metreye çıktı? Bakar mısınız yani, hiç kolay bir şey değil. Teknemizi daha güçlü bağlayacağız. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Teknemizi, yelkenlimizi demirlediğimiz iskele var. O iskele Maestral restoranınmış. Şimdi tam onun karşısında restorana kendisine geldik. Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Maestral restoran biraz böyle yukarı çıkınca, dolayısıyla aslında böyle gündüz ya da akşam üzeri geldiğinizde çok güzel bir manzaraya karşı yemek yiyorsunuz. Şimdi önce bir şarabımızı söyledik. Sonra ne sipariş verdik? Aslında biz midye yemek istiyorduk ama birdenbire deniz çok ısındığı için midyelerin hepsi ölmüş ve şu anda benim taze midyem yok dedi hanımefendi. Dolayısıyla onu vermek istemedi. 3 tane başlangıç söyledik. Sıcak başlangıç sipariş ettik. Ne söyledik? Gnudi söyledik. Ne olduğunu gelince göreceğim ben de. Mini gnocchi söyledik. Bir de olmazsa olmaz bizim için tabii kalamar söyledik. Ben bir balık çorbası söyledim. Çok merak ediyorum da balık çorbası nasıl yapıyorlar, onu tadacağım. Ana yemek olarak da iki farklı çeşit söyledik. Yani deniz ürünlü makarna söyledik aslında genel olarak öyle söyleyeyim. Fiyatlarına gelirsek işte balık çorbası 7 euro. Bütün o sıcak mezelerin çoğu 17-18 euro. Ana yemekler de 24 euro ile 30 euro arasında değişiyor. Bir de şarabımızı söyledik. Çok lezzetli bir şarap geldi. Onun da şişesi 36-39 euro civarı bir şeydi. Şimdi yemeklerimiz gelsin, ondan sonra tadını konuşacağız. Şimdi yemeklerimiz geldi. Başlangıçlardan bir ginodi söylemiştik, bir gnocchi söylemiştik. Şimdi ginodi aslında hemen şöyle göstereceğim. İçi peynirli bir çeşit makarna gibi düşünebilirsiniz ama çok lezzetli geldi bana gerçekten peyniri. Bunu da şöyle düşünün. Şunlar aslında bir nevi hani patatesten yapılmış makarna gibi düşünün ama içinde şöyle karidesler var. İkisini de kıyasladığımızda ben açıkçası şu peynirliyi daha çok beğendim. Şu gerçekten çok başarılıydı. Bu da kalamardı. Onu da çok beğendik. Aynı zamanda ben balık çorbası söylemiştim. Balık çorbası da aslında içinde pirinç olan, küçük küçük de hafif balık parçaları olan bir çorba. Bence bunun lezzeti de çok iyiydi ama ben mesela buna bir limon isteyeceğim. Şöyle bir limon sıkacağım. Sonrasında da ana yemeklerimiz gelecek. Onlara da bakacağız. Şimdi yemeklerimiz geldi. Biz black fettuccine söylemiştik. Zaten simsiyah bir makarna geldi. Coşan da Buzara from the sea söyledi. Şöyle üzerinde kocaman bir karides geldi. Şöyle şöyle makarnalar geldi. Şimdi tadına bakacağım, söyleyeceğim hemen.
Şimdi siyah makarna köpük şeklinde bir kreması var ama kreması böyle çok ekşi değil, hafif böyle tatlımsı gibi bir krema. Bir de karidesleri var. Karidesleri zaten çok lezzetliydi. Ben çok böyle kremacı değilim ama ona rağmen bence bu karışım, ikisinin kombinasyonu bence güzel olmuş. Hani seven için çok başarılı. Birazdan ne söyleyeceğiz? Lava cake söyleyeceğiz. O da işte tatlılarda 7 euro civarında, öyle düşünün. Şimdi artık burada size hoşça kal diyorum yemek için. Çünkü hem biz yemeğimizi bitireceğiz hem de tekneye gitmeden önce burada cihazlarımızı şarj edip öyle gitmeyi planlıyoruz. Hoşça kalın.